Audio Jungle.
Yüzmeye başlamadan önce doğru nefes alma ve verme tekniğinin öğrenilmesi gerekir. Temel kural baş suyun içindeyken nefes verilmesi, suyun dışındayken nefes alınması şeklindedir. Çocuklar erken yaşta bu prensibi kavrayıp uygulayabilir. Edindikleri bu beceri sıra yüzmeyi öğrenmeye geldiğinde onlara çok yardımcı olur. Tüm çocukları havuzun kenarına toplayın. Çocuklara ellerine su almalarını ve üfleyerek baloncuk yapmalarını söyleyin.
Bu bir köprü. Köprünün altından nasıl geçiyor biliyor musun? Bu köprü alçak. Alçak köprünün altından.
Havuz kenarına bir makarna yerleştirin ve köprü yapmak için makarnanın diğer ucunu tutun. Daha sonra köprünün altından geçerek mümkün olduğunca büyük kabarcıklar yapmalarını isteyin.
Audio Jungle.